Gerekiyor. Bunun sebebi de şudur diyor. Türkiye'nin önemli gündem maddeleri var. Türkiye'nin çözmesi gereken önünde sorunları var. Ama Türkiye kerameti kendinden menkul bir yolsuzluk failiyle ilgili abuk sabuk görüş, düşünce ve paylaşımları dinlemeye veya izlemeye mecbur değildir diyor. Türkiye'nin önemli gündem maddesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı değil. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç sorunu. Türkiye'nin sorunu şu an Ekrem İmamoğlu'nun dosyasında bulunan yolsuzlukların nerelerde veya nasıl yapıldığı değil. Türkiye'nin iki tane sorunu var önümüzde. Birisi herkesin de bildiği ve aylardır da bu konu ekranlarda konuştuğumuz ve bir nihayete erdirme aşamasına gelinen terörsüz Türkiye meselesi. Bu hedefe ulaşmaya çok az bir süre kalmışken Cumhuriyet Halk Partisi kendi iç meselesini Türkiye'ye dayatıp bu süreci, bu hedefi enfekte etmeye çalışıyor ve bunu sokaklar üzerinden yapıyor. Bunu görüyoruz. İki, Türkiye'nin önemli ikinci gündem maddesi ekonomi. Türkiye ekonomik olarak bir düzlüğe girmişken, enflasyon azalırken, ihracatımız artarken, Türkiye bölgesinde yükselen bir değer olduğu bir süreçte ana muhalefet partisinin lideri insanları sokağa çağırıyor ve boykot çağrısında bulunuyor. Ekonomiyi de bu şekilde hedef alıyor. Diyor ki <coughs> ben bu ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı'nı rezil edeceğim diyor. Bütün dünyaya rezil edeceğim diyor. Niye diyor bunu? Mehmet Şimşek ekonomiye güven getirdiği için mi? Bir ivme kazandırdığı için mi? Ana muhalefet partisi Sayın Özgür Özel ekonomi üzerinden hükümeti yıpratmanın arayışı içerisinde ve bunu da boykot çağrılarıyla yapıyor. Onun için kendi gündemlerini Türkiye'nin esas gündemlerinin önüne geçirmeye çalıştığı bir süreç var.
Peki efendim.
Sayın Bahçeli de bundan rahatsız oluyor ve CHP bunun üzerinden sokakları kaşıyarak kaos çığırtkanlığı yapıyor diyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun bu ülkenin Cumhurbaşkanı adayı olup olamayacağından öte ilk önce CHP'nin aday adayı nasıl oldu bunu kendi içlerinde tartışıp bir karara bağlamaları lazım. İki şey arasında yapılması gereken bir seçimin sonucu seçim olur. Tek kişiyi dayatıp da seçim yaptım denilmez. Bu seçim olmaz ki zaten. Bunu da getirip Türkiye'nin gündemine işte CHP Cumhurbaşkanı adayını belirledi. Onun için bu yolsuzluk davaları ön plana getirildi diye bir, yani böyle bir süreç, böyle bir anlayış olabilir mi? Bu CHP'nin geçmişten gelen aslında kısır siyasetinin de bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Buradan sonuç alabilir mi?
Peki.
Alamaz. Niye alamaz?
Peki.
Son cümle. Sayın Özgür Özel meşeyi, ladini, çınarı <coughs> odun olarak, yolsuzluğu da meşru bir yöntem olarak gördüğü sürece siyaseten hiçbir sonuç alamaz.
Son cümle. Peki efendim. Teşekkür ediyoruz.